Merhaba sevgili öğrencilerim. Yenidoğan ve Çocuk Sağlığı dersinden bugünkü konumuz çocuk sağlığının korunması. Sağlıklı olmak ve sağlıklı yaşamak insan mutluluğunun en önemli ve en öncelikli ögesidir. Sağlık kendiliğinden var olan bir durum da değildir. Bu uğurda daha doğum öncesi dönemlerden başlayarak çaba göstermek gerekir. Bu aşamada en önemli görev ise ebeveynlere düşmektedir. Aile genetik özelliklerinin yanı sıra kendi ve bebeklerinin sağlıklarına gösterdikleri özenle daha uzun ve mutlu bir hayat yaşayabilirler. Çocuk sağlığının korunması kapsamı içerisinde yer alan bir takım kavramlar vardır. Bunlar e, sağlık, sağlığın tanımı mesela. Sağlık kişinin yalnızca hasta ya da sakat olmayışı değil, bedence, ruhça ve sosyal yönden tam bir iyilik durumudur. Hastalık ise bunun tam tersidir. Kişinin bedence, ruhça ve sosyal yönden tam bir iyilik durumunda olmamasıdır. Sağlık hizmetleri, insan sağlığına zarar veren çeşitli etmenlerin yok edilmesi ve toplumun bu etmenlerin etkilerinden korunması, hastaların tedavi edilmesi, bedensel ve ruhsal yetenek ve becerileri azalmış olanların rehabilitasyon ünitelerine alınması için yapılan hizmetlerdir diyoruz. Sağlık hizmetlerinin sosyalleştirilmesi ise sağlık hizmetlerinin bir devlet görevi olduğu anlayışından hareketle sağlık hizmetlerini yurttaşların yaşadığı en uç yerlere yayarak herkesin bu hizmetlerden hakça yararlanmasını, koruyucu ve iyileştirici sağlık hizmetlerinin bir arada yürütülmesini ve halkın sağlık hizmetlerine katılımını sağlayarak toplumun sağlık düzeyini geliştirmeyi amaçlayan örgütlenmeye de hizmet biçimine de ne diyoruz? Sağlık hizmetlerinin sosyalleştirilmesi diyoruz. Aynı zamanda koruyucu sağlık hizmetlerinden de bahsedelim. Kişileri hastalanmaktan, yaralanmaktan, sakat kalmaktan ve erken ölümden korumak amacıyla verilen sağlık hizmetidir. Kişiye yönelik olarak yapılan bağışıklama, ilaçla ve serumla koruma, erken tanı, aile planlaması, beslenme, beslenme durumlarının iyileştirilmesini sağlamak için gıda güvenliği ve sağlıklı beslenme alışkanlıklarının kazandırılması, sağlık eğitimi gibi işler ile fizik, biyolojik ve sosyal çevredeki olumsuz koşullardan kaynaklanan sağlık sorunlarını önlemek amacıyla çevreye yapılan müdahaleler koruyucu hizmetler arasında yer almaktadır diyoruz. Koruyucu sağlık hizmeti veren kurumlarımız ise kabaca şöyle bahsedeceğim. Sağlık evi, iş yeri revirleri, sağlık ocağı, AÇSAP dediğimiz ana çocuk sağlığı ve aile planlaması merkezleri, dispanserler, laboratuvarlar ve çevre sağlığı birimleridir.
Peki kişiye yönelik koruyucu hizmetler nelerdir? Bunlara bakalım. Bağışıklama, beslenmeyi düzenleme, hastalıkların erken tanı ve tedavisi, ana çocuk sağlığı hizmetleri, aşırı doğurganlığın denetimi, ilaçla koruma, kişisel hijyen ve sağlık eğitimidir. Peki sağlık hizmet türleri nelerdir? Bunlara da bakıyoruz arkadaşlar. Dört grupta toplanmıştır. Koruyucu sağlık hizmetleri, tedavi edici sağlık hizmetleri, rehabilitasyon hizmetleri ve sağlığın geliştirilmesi. Çevreye yönelik koruma yolları da vardır tabii ki bunlarda. Özellikle atıkların zararsız duruma getirilmesi, vektörlerin kontrolü, temiz su sağlanması, çevre kirliliğinin önlenmesi ve gıda kontrolü gibi. Eğer ki bunlar kontrol altına alınmaz ise sağlığı tehdit edecek olan birçok hastalık da ortaya çıkacaktır diyoruz. Temel yani primordial korumadan bahsedelim. Toplumu sosyal, ekonomik, kültürel yönden kalkındırarak hastalıklarda rol oynayan etmenlerin etkisini azaltmak ya da ortadan kaldırmaktır. Belli bir hastalığa özgü olmayıp birçok hastalığa ve genel yaşama ilişkin önlemlerin alınmasıdır. <clears throat> Birincil koruma. Hastalık kişide biyolojik olarak başlamadan önce bazı önlemler alarak söz konusu hastalığın görülmesini önlemektir. Örneğin aşılama, iyi beslenme, kazaları önlemek için alınan önlemler. Hiç sigara içmemek, kişisel hijyen kurallarına uymak, çocuk yetiştirme konusunda çocuğa bakım veren kişilerin ve toplumun eğitimi gibi önlemlerin alınmasıdır. İkincil yani sekonder korunma ise hastalıkların belirtisiz dönemlerinde ya da belirtilerin hafif olduğu dönemlerde teşhis edilerek tedavi edilmelidir. Bunlar ikincil korumaya yani erken tanı hizmetlerine girmektedir diyoruz. Biliyorsunuz erken tanı her zaman için hayat kurtaran bir faktördür. İkincil koruma da çok çok önemlidir. Tekrar ediyorum. Birincil koruma genellikle aşılama, bağışıklama, beslenme, kazaları önleme gibi faktörler içerirken ikincil koruma ise erken tanıya yönelik işlemlerin veya e, şeylerin, belirtilerin ortaya çıktığı zaman ikincil korumaya da önem verilmesi gerekmektedir. Üçüncül, tersiyer koruma dediğimiz hastalığın klinik bulgu ve belirtilerin ortaya çıkışından sonra hastaların en iyi şekilde tedavisi, komplikasyonlu yani sekelli hastaların rehabilite edilmesi gibi hizmetleri kapsar. Hastaların hastalığın kötü sonuçlarından korunmasını amaçlar. Sağlığın geliştirilmesi ise toplumun genel sağlığın iyileştirmesini hızlandıran hizmetlerdir. Koruyucu ve tedavi edici hizmetlerin yanında halkın sağlık eğitimi, toplum kalkınması, sosyal, ekonomik ve çevre koşullarının iyileştirmesi çalışmalarında kapsayacaktır diyoruz.
Birinci basamak tedavi hizmetleri, ikinci basamak tedavi hizmetleri ve üçüncü basamak tedavi hizmetleri, yani sağlığın korunmasında görev alan birimler ve e, hizmetlerinden bahsedelim. Hastaların evde ve yatakta tedavileridir. Genel, genellikle koruyucu hizmetlerle bir arada verilir. İkinci basamak tedavi hizmetleri ise hastaların bir yataklı sağlık kuruluşlarında, yani hastanelerde yatırarak tedavilerin yapılmasıdır. Üçüncü basamak tedavi hizmetleri özel bir yaş grubuna, yani çocuk hastanesi gibi, cinsiyete, yani kadın doğum üniteleri gibi ya da belli bir hastalığa, yani onkoloji gibi yakalanan kişilere o konuda en geniş donanıma sahip yataklı tedavi kuruluşlarında verilen tedavi hizmetidir. Bu hizmetler genellikle özel dal ya da eğitim hastanelerinde verilir. Evet, görüyoruz burada bir koruyucu sağlık hizmeti görseli var. Çocuk sağlığını koruma programlarına çocuklar bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Bugünkü konumuz bu kadardı. Sağlıcakla kalın.